Dam da dam da da, dam da dam da da. Aa, sucuk, Sally, su, Sally, aa, yangın, Sally.
Murat!
Murat'ın 5 dakikası.
Murat, cidden mi?
Murat'ın 5 dakikasına hoş geldiniz. Bugün tamamen yabancı bir mutfakta, kendi mutfağımızda tek başımayım.
Und zwar in einer fremden Küche, und zwar in unserer privaten Küche, weil in der Drehküche dort drüben, da ist gerade die Sally dran an ihrem neuen Kochbuch.
Çünkü çekimleri yaptığımız mutfağımızda Sally yeni yemek kitabıyla uğraşıyor. Günü tatilde, inşaatta da her şey birbirine girmiş durumda.
Günni ist im Urlaub, auf dem Bau ist die Hölle los. Und normalerweise wäre ich heute auch auf dem Bau, aber wir drehen immer Videos vor, dass die Sally immer so ein bisschen Slot hat, wo sie kreativ sein kann, wo sie andere Projekte machen kann, wie jetzt das Kochbuch, komme ich immer rein als Sidekick und mache meine Murats 5 Minuten und heute aus unserer privaten Küche.
Normalde bugün ben de inşaatta olacaktım ama hep önceden videolar çekiyoruz ki Sally'nin de yaratıcı olabileceği, şimdiki yemek kitabı projesi gibi farklı projelerle ilgilenebileceği kendi alanı olsun. Bunun için arada ben devreye giriyorum. Murat'ın 5 dakikasını yapıyorum ve bugün kendi evimizin mutfağındayım.
Vielleicht habt ihr mal schon mal gesehen, ich glaube sogar einmal haben wir auch drin was gemacht.
Belki aranızda mutfağımızı daha önce görmüş olan vardır.
Wie gesagt, das ist die private Küche, hier kochen wir privat.
Dediğim gibi burası özel mutfağımız. Burada kendi yemeklerimizi yapıyoruz.
Eigentlich kochen wir auch da hinten, eigentlich kochen wir überall.
Aslında her yerde yemek yapıyoruz.
Bei uns gibt es kein Privat und kein Geschäftlich mehr.
Bizde özel ve iş hayatı diye bir şey kalmadı artık. Bir şekilde her şey birbirine giriyor.
Irgendwie geht alles ineinander ein.
Ve dediğim gibi bugün bir Murat'ın 5 dakikası tarifi yapıyorum.
Und wie gesagt, heute mache ich Murats 5-Minuten-Rezept und es gibt Chicken Florentina Pasta.
Chicken Florentina pasta yapacağız. Kulağa havalı geliyor değil mi?
Hört sich cool an, ist eigentlich nur auf Deutsch gesagt Hähnchen mit Nudeln.
Ama aslında Türkçe meali tavuklu makarna.
Genau, ist halt nicht so cool.
Evet, o kadar havalı değil. My name is Jamie Oliver.
Und my name is Jamie Oliver, I'm from Great Britain.
I'm from Great Britain. Değilim tabii, ben Wagoizel'lı Murat'ım.
Bin ich natürlich nicht, bin Wagoiser.
Ve bu yüzden bugün size bu tarifi göstereceğim.
Und deswegen mache ich euch dieses Rezept.
Tarife geçmeden önce ilk olarak şunu yapıyoruz.
Und bevor wir mit dem Rezept anfangen, machen wir als allererstes Folgendes.
Fırını 80 derecede önden ısıtıyoruz.
Wir tun den Backofen auf 80 Grad vorheizen.
Evet.
Also Ober- Unterhitze,
Alt üst ayar, şak. 80 derece ve start.
80 Grad und Start.
Evet, malzemeler şunlar.
Also die Zutaten folgendes: 200 Gramm Champignons, die braunen, ein Bund Frühlingszwiebeln, 500 Gramm Hähnchenbrust, ein Teelöffel Salz, ein Viertel Teelöffel Pfeffer, je nach Geschmack, ein Teelöffel Paprika edelsüß, Linguine oder Bavette, das könnt ihr machen, wie ihr möchtet, und 2 Esslöffel Olivenöl zum Anbraten.
200 gram mantar, kahverengi olanlardan, bir demet yeşil soğan, 500 gram tavuk göğsü, 1 çay kaşığı tuz, damak tadınıza göre çeyrek çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, linguine ya da yassı spagetti, istediğinizi seçebilirsiniz ve kızartmak için 2 yemek kaşığı zeytinyağı.
Für die Soße benötigen wir 2 Esslöffel Butter, 3 Esslöffel Mehl, 2 Knoblauchzehen, 150 Gramm Gemüsebrühe, 150 Gramm Milch, ein Teelöffel Salz, Pfeffer und 120 Gramm Blattspinat.
Sos için de 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı un, 2 diş sarımsak, 150 gram sebze suyu, 150 gram süt, 1 çay kaşığı tuz, karabiber ve 120 gram ıspanak gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok basit bir tarif.
Ihr seht, es ist ein ganz einfaches Rezept, sind nur 10 Zutaten.
Sadece 10 malzemeli. Genelde bunlar evlerimizde oluyor.
Normalerweise habt ihr auch daheim. Die Zutaten können ein bisschen variieren.
Malzemeleri biraz çeşitlendirebilirsiniz tabii.
Manchmal sind bei Champignons zum Beispiel 250 Gramm Verpackung, egal, man nimmt halt 50 Gramm mehr.
Genelde bir pakette 250 gram mantar oluyor. Siz 50 gram fazla kullanın mesela. Taze soğansa damak zevkinize kalmış.
Und bei den frischen Zwiebeln, je nach dem Geschmack, also Rezepte sind ja nicht in Stein gemeißelt, je nachdem, was ihr gerne mehr mögt, macht ein bisschen mehr rein, kein Thema.
Tarifler taşla çevrili değil sonuçta. Neyi seviyorsanız ondan biraz daha fazla koyarsınız. Bugün günü olmadığı için tarifi 5 dakikada başarmaya çalışacağım.
Da Günni heute nicht da ist, versuchen wir in 5 Minuten zu machen. Fangen wir gleich an.
Hemen başlayalım.
Nehmen das Olivenöl, tun die Pfanne hochheizen.
Zeytinyağını alalım, tavayı iyice kızdıralım.
2 Esslöffel, mehr sein, meiner Meinung nach Olivenöl sein.
2 yemek kaşığı. Biraz daha fazla da kullanabilirsiniz. Bana kalırsa zeytinyağı kullanmanın sınırı yok. Evet. Belki neden zeytinyağıyla kızarttığımı düşünüyorsunuzdur.
Vielleicht wundert ihr euch, warum ich mit Olivenöl anbrate.
Bizim zeytinyağımızla kızartma yapılıyor.
Das ist bei unserem Olivenöl möglich.
Bu erken hasattan.
Das ist aus der Frühernte.
Şimdi etimi alıyorum.
Jetzt nehme ich das Fleisch,
Bu tavuk. Ben tavuğu hindiden daha çok seviyorum. Hindi biraz daha koyu renkli. Hindi genelde fazla besili oluyor. Bu yüzden ben tavuk eti tercih ediyorum. Tel tel olmasını seviyorum. Ve bu yüzden tavuğu tercih ediyorum. Evet, şimdi baharatlandıracağım. Direkt baharatlandırmaya geçelim. Evet, biraz tuz, biraz karabiber. Bunu damak tadımıza göre yapıyoruz. Başka baharatlar seviyorsanız onları da ekleyin. Evet. Ve unutmamamız gereken kırmızı toz biber. Evet, şimdi tavuğu orta sıcaklıkta kızartıyoruz.
So, das Hähnchen jetzt bei mittlerer Hitze anbraten.
Tavukta içinin tamamen pişmesi çok önemli.
Bei Hähnchen ist ganz, ganz wichtig, das Hähnchen muss durch ist.
Dana etinde öyle değil.
Das ist ja nicht beim Rindfleisch.
Dana etinin içinin tam pişmemişini seven çok fazla insan var.
Wer es nicht ganz durch ist beim Rindfleisch, das mögen da sehr, sehr viele. Hähnchen ganz, ganz wichtig, durch, aber nicht so durch, dass es richtig trocken ist.
Tavuğun içi mutlaka tamamen pişmeli. Ama kuruyacak kadar da değil. Öylesini sevmiyorum.
Das mag ich auch nicht, wenn es richtig hart geworden ist und trocken ist, mag ich absolut nicht.
Tavuğun çok sert ve kuru olmasını hiç sevmiyorum. Yani dışı kızarana kadar orta sıcaklıkta 5 dakika kızartmak yeterli olacaktır.
Das heißt wirklich nur 5 Minuten kurz anbraten auf mittlerer Hitze, dass es außen goldgelb ist. So, während das Fleisch anbrät, tue ich schon mal die Frühlingszwiebeln und tue die schon mal schneiden.
Evet, tavuk kızarana kadar ben de taze soğanları alıp doğruyorum.
Ich finde den Mülleimer nicht.
Çöp kutusunu bulamıyorum.
Wo ist der?
Neredeydi bu? Ha, burada.
Ah, hier. Genau.
Aynen. Kendi evimdeki çöp kutusunu bulamıyorum.
Mein eigener Gefunden, ich finde den Mülleimer nicht. Ich mag es ein bisschen bissfester,
Ben biraz dişe gelmesini seviyorum. O yüzden çok ince yapmayacağım.
deswegen mache ich es nicht so fein.
Ve tabii bir de mantarlar var.
Und natürlich die Champignons. Bei den Champignons ganz, ganz wichtig, viele machen den Fehler und tun die Champignons wirklich waschen.
Mantarlarda çok çok önemli bir şey var. Birçok insan mantarı yıkama hatasına düşüyor.
Dann ziehen die richtig Wasser auf und dann wird eure Soße nachher wässrig.
Mantarlar suyu çeker ve sonra sosunuz da fazla sulu olur. Bu yüzden mantarları lütfen sadece bezle temizleyin.
Deswegen Champignons bitte nur mit Tuch abputzen. So,
Evet.
die habe ich abgeputzt.
Bunlar temizlendi. Ve şimdi bunları, ben sapını da seviyorum.
Und die könnt ihr jetzt, ich mag die Stiele genauso, manche werfen die Stiele sogar weg.
Bazıları sapları atıyorlar. Ve sonra da dörde bölüyoruz.
Und einfach quer durch.
Evet, tavuğumuz kızarırken biz de sebzeleri doğradık.
So, während das Fleisch jetzt anbrät, haben wir das Gemüse geschnitten.
Ve makarna için de dediğim gibi normalde bu tarifte linguine kullanılır.
Und wie gesagt, bei den Nudeln normalerweise benutzt man hier Linguine. Ich benutze Bavette.
Ben yassı spagetti kullanıyorum.
Der Unterschied ist eigentlich die Form, nicht krass, nur ein bisschen.
Aslında aralarındaki tek fark şekilleri, o da çok büyük bir fark değil. Ve ben Barilla'ya bayılırım.
Und ich liebe Barilla, wirklich. Also das ist jetzt keine Produktplatzierung, ich liebe diese Nudeln einfach.
Gerçekten. Bu bir ürün yerleştirme değil. Ben bunu gerçekten seviyorum.
Ich weiß, dass manche von euch Kekko lieben, manche lieben Gagli aus der Schweiz, manche lieben Zabel Hochzeitsnudeln.
Bazılarınızın Kekko sevdiğini biliyorum. Bazıları İsviçre'deki Gagli Nüdli'yi seviyor. Bazıları Zabler düğün makarnasını sever.
Ich mag Barilla über alles. Diese Nudeln sind wirklich klasse.
Barilla'yı her şeyden çok seviyorum. Bu makarnalar muhteşem.
Und da gibt es eine ganz, ganz krasse Geschichte drunter.
Çok enteresan bir hikayesi var. Gerçekten her Barilla kullandığımda Barilla'ya bayıldığımı söylüyorum.
Ich sage eigentlich jedes Mal, wenn ich Barilla benutze, dass ich Barilla liebe.
Ve enteresan hikaye de şöyle, 2013 yılında kurucusuyla bir radyo röportajı yapılmış.
Und da gibt es eine krasse Geschichte. 2013 gab es ein Radio-Interview, und zwar mit dem Inhaber.
Bilmiyorum, sanırım o zaman 60-65 yaşlarındaymış.
Ich weiß nicht, der war damals 60 oder 65 Jahre alt.
Adamın adı Guido Barilla.
Und zwar Guido Barilla.
Şirket kocaman bir aile şirketi.
Das ist ein riesen Familienunternehmen. Die machen, glaube ich, über 4 Milliarden Umsatz.
Sanırım 4 milyardan fazla ciro yapıyorlar.
Ve dünyanın her ülkesine satış yapıyorlar.
Und liefern in alle Länder dieser Welt. Und da gab es ein Radiointerview, da haben sie gefragt, Barilla macht immer Werbung mit der Familie, das heißt, die Mutter kocht, Papa ist da, die Kinder sind da, mein Handy klingelt, Barilla liefert in die ganze Welt.
Ve dediğim gibi bir radyo röportajı yapılmış. Orada şunu sormuşlar. Barilla hep ailesiyle reklam yapıyor. Yani anne yemek pişiriyor, telefonum çalıyor, baba orada, çocuklar orada.
Und die machen da Werbung oftmals mit Familie, das heißt, Mama kocht, Papa kocht, die Kinder laufen rein, Oma, Opa sind da, also sehr, sehr traditionelle Familienbilder.
Yani genelde aileleriyle reklam yapıyorlar. Dediğim gibi anne yemek yapıyor, baba yemek yapıyor, çocuklar içeri giriyor, büyük anne ve büyük baba orada. Yani oldukça geleneksel aile tabloları.
Und da hat man Radiomoderator Guido Barilla gefragt, sag mal, in deiner Werbung, warum gibt es da nicht zwei Frauen als Pärchen oder zwei Männer als Pärchen?
Ve radyo sunucusu Guido Barilla'ya şöyle bir şey sormuş. Söylesene, reklamlarında neden iki kadın ya da iki erkekten oluşan çiftler yok? Ve sonra Guido Barilla şöyle cevap vermiş.
Und hat der Guido Barilla gesagt, ich habe Respekt vor diesen Menschen, aber das ist nichts für mich, die sollen andere Nudeln kaufen.
O insanlara saygım var. Ama bu benlik bir şey değil. Onlar başka makarna satın alsın. Bu LGBT hareketinde inanılmaz bir yankı getirdi.
Das gab einen riesen Shitstorm in der LGBT-Bewegung und Prominente haben dann Barilla boykottiert.
Sonra ünlüler Barilla'yı boykot etti. Harvard Üniversitesi bizim kantinimizde artık Barilla makarnası yok dedi.
Die Harvard-Universität hat gesagt, in unserer Kantine gibt es keine Barilla-Nudeln mehr.
Gerçekten inanılmaz ses getirdi.
Gab wirklich einen riesen Shitstorm.
Dünyada hala eski zamanlarda yaşayan yaşlı insanlar var.
Und es ist oftmals so im Leben, dass es manchmal ältere Menschen gibt, die noch in einer anderen Zeit leben.
Ben de bunlardan çok farklı sayılmam. Çünkü benim ebeveynlerim, benim annem de hala her şeyi, yeni dünyada neler olduğunu bilmiyor.
Ich bin davon nicht ausgeschlossen, muss man ehrlich sagen, weil meine Eltern, meine Mama versteht auch noch alles nicht, was heute momentan in der Neuzeit passiert, will sie auch gar nicht.
Ve açıkçası bilmek de istemiyor. Ben bunu yaşadım. Bir keresinde bir yerde staja başlamıştım ve baş aşçı ve yardımcı aşçı vardı.
Habe ich privat auch schon erlebt. Ich habe mal eine Ausbildungsstelle angefangen und dann war der Seniorchef da, der Juniorchef da und der Seniorchef sagte dann, ah, Herr Özcan, aber nicht, dass Sie Ihren Gebetsteppich ausbreiten, das dürfen Sie bei uns nicht machen.
Baş aşçı şöyle söyledi. Bay Özcan, burada seccadenizi sermeyin sakın. Bizde böyle şeyler yapamazsınız. Ve orada yardımcı aşçı direkt söze girdi.
Und da ist der Juniorchef sofort reingegangen, Papa, warum sagst du sowas?
Baba, neden böyle şeyler söylüyorsun? Böyle şeyler söylenmez. Barilla'da da böyle olmuş.
Das macht man nicht.
Ve sonra genel müdür bu röportajı dinlemiş ve şöyle demiş.
Und so war es auch bei Barilla. Und zwar gab es den Geschäftsführer, der hat dieses Interview angehört und hat gesagt, ach du Scheiße, das hat er jetzt nicht gesagt, oder?
Aman tanrım, bunu gerçekten söylemiş olamaz. Öyle değil mi? Bu inanılmaz.
Und das war ein riesen Shitstorm, hat auch der Firma natürlich sehr, sehr viel Geld gekostet, muss man ganz ehrlich sagen.
Ve bu büyük bir yankı yarattı. Dürüst olmak gerekirse şirkete çok pahalıya mal oldu. Ama o günden beri, 2013'ten beri Barilla o konuda çok adım attı.
Aber seit diesem Tag, seit 2013, hat Barilla extrem viel in diese Richtung gemacht.
Fırsat eşitliği için çalışanlar aldı. Bu hareket için çok şey yaptı.
Gleichstellungsbeauftragte eingestellt, viel für diese Bewegung gemacht.
Ve günümüzde homoseksüeller için fırsat eşitliği konusunda çalışan en büyük şirketler arasındalar.
Und inzwischen gehören sie zu den Top-Unternehmen, was Gleichstellung von Homosexuellen betrifft.
Ve geri dönüşleri gerçekten inanılmaz oldu.
Und es ist echt der Wahnsinn, was die für einen Turnaround gemacht haben.
Geleneksel olarak Barilla hep mavidir.
Auch traditionell ist Barilla immer blau, die haben die rosa Verpackung gemacht, haben auch die Werbung geändert, sind auch gleichgeschlechtliche Paare zu sehen.
Pembe paketler yaptılar. Reklamı değiştirdiler. Aynı cinsiyetli çiftler görmek de mümkün.
Eine richtig krasse Geschichte.
Çok acayip bir hikaye. Bunu size anlatmak istedim çünkü bir keresinde bir videonun altında bunlar homofobik makarna yazmıştım.
Wollte ich euch nur mal erzählen, weil ich das Video mal unter einem Video geschrieben habe, das sind homophobe Nudeln. Die Nudeln sind nicht homophob, die Nudeln sind einfach aus Hartweizenmehl.
Makarnalar homofobik değil. Makarnalar buğdaydan yapılır. Bu makarnaları seviyorum.
Und ich mag diese Nudeln und wie gesagt, die haben einen riesen Turnaround gemacht.
Ve dediğim gibi bu şirket inanılmaz bir geri dönüş yaptı.
Sie sind nicht homophob, ganz, ganz wichtig zu sagen.
Homofobik değiller. Bu çok çok önemli. Ama dediğim gibi sadece küçük bir hikaye.
Aber wie gesagt, nur eine kleine Geschichte.
Tavuğumun üzeri kızardı.
Mein Fleisch ist jetzt goldgelb angebraten.
Şimdi şunu yapıyoruz.
Jetzt macht ihr Folgendes, wenn ihr jetzt mal 5 Minuten von beiden Seiten kurz angebraten habt, dann macht ihr kurz nochmal einen Deckel drauf und lasst es mal 5 Minuten garen.
Her iki tarafını da 5'er dakika kızarttıktan sonra biraz daha kapağını kapatıp 5 dakika daha pişirin. Çünkü daha önce söylemiştim, tavukta önemli olan tam pişmesi ve içinin çiğ kalmaması.
Denn, ich habe es euch vorher schon gesagt, wichtig beim Hähnchen ist, dass es wirklich gut durch ist und nicht noch roh innen.
Bu önemli. 5 dakika pişirin ve sonra kabımıza koyuyoruz.
5 Minuten kurz anbraten lassen und danach tun wir es in Schüssel rein und dann in den vorgeheizten Backofen.
Ve sonra da önden ısıttığımız fırına.
Jetzt müsste es durch sein.
Şimdi pişmiş olmalı. Şimdi emaye kabımıza koyuyoruz tavuğu.
Jetzt kommt jetzt gerade in die Emailschüssel rein, das Fleisch. Wir haben ja vorher den Backofen vorgeheizt bei 80 Grad.
Fırını önden 80 derece ısıtmıştık. Şimdi sıcak kalması için gidip fırına koyuyoruz.
Jetzt tun wir es noch in den Backofen, dass es schön warm bleibt.
Evet, şimdi aynı tavada sebzeleri kavuracağız.
So, in die gleiche Pfanne tun wir jetzt das Gemüse anbraten. Und zwar wirklich nur 2 Minuten.
Gerçekten sadece 2 dakika boyunca. Ve şimdi sebzeleri öldürmeden gerçekten 2 dakika kavuruyoruz.
Und jetzt wirklich nur 2 Minuten anzubraten, dass es richtig zusammenfällt. So, einfach wirklich nur 2 Minuten kurz anbraten.
Evet, cidden sadece 2 dakika kavuralım. Sebzeleri öldürmeden, diri kalacakları kadar tavada çevirelim.
Nicht so, dass es ganz zusammenfällt, sondern wirklich, dass es noch ein bisschen bissfest ist.
Ben böyle seviyorum.
Ich mag das einfach.
Dişleriniz tam değilse ezebilirsiniz de tabii.
Wenn ihr natürlich schlechte Zähne habt, könnt ihr es auch durchmatschen.
Öyle de yapabilirsiniz.
Das könnt ihr auch machen.
Ama ben biraz diri olmalarını seviyorum.
Aber ich mag es, noch bissfest ist. So, jetzt haben wir das Fleisch raus.
Evet, şimdi tavuğu çıkaracağız. Şimdi makarnayı ekliyoruz.
Und jetzt tun wir die Gemüse gerade dazu. Entschuldigung, das Gemüse meine ich, nicht die Nudeln.
Affedersiniz, makarnayı değil, sebzeleri.
Hab schon die Nudeln im Kopf.
Aklım makarnada. Açıkça söylemeliyim ki bunu döküm tencerede yapmayı çok seviyorum.
Ich koche das auch voll gerne in der Gusseisenpfanne, muss ich ganz ehrlich sagen.
Daha güzel bir lezzet şöleni oluyor.
Ist einfach ein schönerer Geschmack.
Ve bu olayın en güzel tarafı da hepsini tek bir tavada yapabilmeniz.
Und das Tolle an der ganzen Geschichte ist, dass man alles in einer Pfanne macht.
Şimdi böyle görünüyor ve tekrar fırına koyuyoruz.
So sieht es jetzt aus und rein in den Backofen.
Her şeyi fırına koyduk.
Jetzt haben wir alles in die Pfanne, in den Backofen gemacht.
Şimdi tereyağını alalım ve eritelim.
Lassen die schmelzen.
Ardından sarımsakları alıyoruz. Bunlar henüz soyulmadı.
Dann nehmen wir die Knoblauchzehen.
Ama böyle bir sarımsak ezeceğiniz varsa soymanıza gerek yok.
Die sind noch nicht geschält, aber wenn ihr so eine Knoblauchpresse habt, braucht ihr sie nicht zu schälen. So, einfach hier rein, ungeschält und einfach draufdrücken.
Soymadan böyle içine koyun ve sadece bastırın.
Jawohl.
Harika. Şimdi pis bir Jamie Oliver hareketi yapacağım.
So, jetzt machen wir den Dirty Jamie Oliver Move.
Harika. Sanırım tavada tereyağıyla sarımsak kavurmaktan daha güzel bir koku yok.
Ich glaube, es gibt keinen besseren Geruch, als Butter mit Knoblauch in der Pfanne
Sonra şunu yapacağız.
anzubraten. Dann machen wir Folgendes. Wir nehmen hier 150 Milliliter Gemüsebrühe.
150 gram sebze suyunu alıyoruz.
Da meine Frau auch schon Gemüsebrühe ein Rezept selber gemacht.
Kendiniz yapmak isterseniz karımın sebze suyu tarifi var. Aşağıdaki bilgi kutucuğunda tarifi bulabilirsiniz.
Hier unten in der Infobox findet, kommt ihr zum Rezept.
Çok güzel bir video.
Auch ein ganz, ganz cooles Video.
Sebze suyunuz yoksa tavuk suyu da kullanabilirsiniz.
Wenn ihr keine Gemüsebrühe habt, könnt ihr auch eine Hühnerbrühe nehmen.
Şimdi bunu yavaşça içine döküyoruz.
Tun das langsam reinschütten
Ve güzelce kaynamaya bırakıyoruz.
und richtig schön köcheln lassen.
Evet.
Dann geben wir noch die Milch dazu und zuletzt noch das Mehl.
Sonra sütü de ekliyoruz. Ve son olarak un.
Das ist eigentlich so ähnlich wie eine Bechamelsoße eigentlich.
Bu aslında beşamel sos gibi bir şey.
Und jetzt noch schön langsam.
Ve şimdi yavaşça, evet birazcık karıştırıyoruz.
So, und das jetzt einfach so ein bisschen verrühren, unterheben, wie auch immer.
Bunu elbette döküm tavayla da yapabilirsiniz.
Das könnt ihr natürlich in der Gusseisenpfanne, könnt ihr das ruhig machen.
Korkmanıza gerek yok.
Braucht ihr keine Angst haben.
Bakın sos ne güzel krema gibi oldu. Şimdi kendi damak zevkinize göre baharat katabilirsiniz.
Guck mal, richtig cremige Soße schon.
Ama karımın sebze suyu kendinden oldukça baharatlı zaten.
Je nachdem, nach was für Geschmack ihr habt, könnt ihr jetzt noch ein bisschen würzen.
Yani onu kullanırsanız abartmayın.
Aber natürlich das Gemüsebrühe von meiner Frau, die ist schon sehr, sehr gewürzt. Also nicht übertreiben.
Baksanıza ne güzel kıvam aldı. Evet, bu arada makarnayı da hazırlayalım.
Und guck mal, das ist richtig schön angedickt.
Evet.
Und in der Zwischenzeit machen wir die Bavette.
Evet, hazırlamaya başlayalım.
Jetzt nehmen wir heißes Wasser.
Önce sıcak suyu alıyoruz. Daha hızlı pişer, o yüzden daha iyi.
Ist besser, weil dann geht's schneller.
Evet.
Und das Rezept ist auf 4 Personen ausgelegt.
Tarifin ölçüleri 4 kişi için.
Nudeln erstmal das Wasser richtig kochen lassen.
Makarnayı, suyu iyice kaynatalım ve herhangi bir terslik olmaması için...
Nee,
Hayır, pişirme çiçeğini alacaktım, pardon. Ve makarnada gerçekten en önemli olan şey biraz dişe gelmesi.
Und das Wichtigste bei Nudeln ist wirklich, sie müssen bissfest sein.
Ben tam pişmiş makarnayı gerçekten hiç sevmiyorum.
Also Nudeln, wo total durchgekocht sind,
Güzelce dişe gelmeli ve bakır tencereyle daha iyi.
richtig schön bissfest.
Böyle daha hızlı pişecektir.
Und mit dem Kupfertopf geht es natürlich extrem schnell. Nudelwasser natürlich mit Deckel aufkochen lassen, geht wieder schneller.
Makarna suyunu tabii ki kapakla kaynatın. Çok daha hızlı kaynar.
Dann nehmen wir die Nudeln, das Wasser kocht schon.
Şimdi makarnaları alalım.
Die Bavette, sie rein.
Su kaynadı. Bunları tencereye koyuyorum. Ve şimdi bu da çok önemli.
Und jetzt auch ganz wichtig, erst salzen, wenn das Wasser heiß ist.
Tuzu su ısındıktan sonra atın. Yoksa tencereye zarar verirsiniz.
Seht ihr?
Gördünüz mü?
Und wenn ich jetzt den Deckel drauf hätte, dann würde es überlaufen.
Üzerine kapağı kapatmış olsaydım taşardı. Ama pişirme çiçeği sayesinde bir sorun olmuyor.
Aber die Kochblume ist kein Problem.
Ah, kapak koyacağım. Tamam, hey, üzgünüm.
Okay, hey, tut mir leid. Ich weiß nicht, wie das Ding funktioniert.
Bunun nasıl kullanıldığını bilmiyorum.
Ich bin zum ersten Mal in der Küche.
İlk kez mutfağa girdim.
So ein Mist, das gibt's nicht.
Hay aksi. Olamaz böyle bir şey. Karım yaptığında işe yarıyor.
Bei meiner Frau funktioniert es.
Evet. Aman tanrım. Evet. Olur böyle küçük hatalar.
Kleine Fehler passieren.
Evet. Bunlar henüz pişmemiş.
Sind ja noch nicht durch.
Ama biraz daha pişmeli.
Da geht's weiter.
Suyunu çok fazla koydum.
Ich habe einfach zu viel Wasser reingemacht. Das war mein Problem.
Benim hatamdı.
Warte, ich muss alles sauber machen.
Bekleyin, şuraları temizlemem lazım.
Ganz cut, Entschuldigung, es tut mir leid, die ganze Soße.
Kısa bir ara verelim. Özür dilerim, her şeyi batırdım. Evet, makarnalar artık pişti.
So, die Nudeln sind jetzt durch.
Ve bakın, burası çok önemli.
Und hier ist ganz nicht zu durch, tun sie nachher noch in die Soße rein.
Çok fazla pişirmiyorum. Çünkü sonra bir de yaptığımız sosa girecekler.
Da gar es auch nochmal ein bisschen an.
Onun içinde biraz daha pişecekler.
Und jetzt nehme ich hier, bam!
Şimdi bunu alıyorum. Bam!
Und zwar Faltsieb.
Katlanabilir süzgeç.
Hier ganz wichtig, die Kochblume hier rauslupfen,
Pişirme çiçeğinin suyunu böyle tencereye döktük.
den Topf und einfach ins Sieb geben.
Tencereyi direkt süzgece döküyoruz.
So, die Nudeln sind ganz wichtig, es gibt eine goldene Regel bei Italienern.
Evet, makarna da hazır artık. İtalyanların çok önemli bir altın kuralı var. Sos her daim makarnayı bekler.
Die Soße wartet immer auf die Nudeln. Ganz, ganz Soße wartet auf die Nudeln.
Çok önemli. Sos makarnayı bekler. Şimdi şunu yapıyoruz.
Jetzt machen wir Folgendes.
Az önce yaptığım sosu biraz daha ısıtıyoruz.
Jetzt tun wir hier die Soße, wo ich vorhin gemacht habe, ein bisschen nochmal erhitzen.
Evet, ısıtalım. Evet. Şimdi makarnaları ekliyoruz.
Jetzt geben wir die Nudeln mit rein. Zack.
Hop. Ispanağı da ekleyelim.
Den Spinat.
Ama önce tavuk ve sebze.
Şimdi bir şey yapacağım. Bu çok alışılmadık bir şey. Size bunu niye yaptığımı da söyleyeceğim. Şimdi önce bir makas alayım. Makas bulabilirsem tabii. Ah, burada. Tamam. Şöyle ki, sonra daha havalı görünmesi ve daha iyi porsiyonlanması için tavuğu dilim dilim kesebilirdik de. Sadece tavuğu pişirmeden kestiğimde içinin çok fazla pişmesinden ve sert olmasından korkuyorum. Bu yüzden şunu yapacağım. Ömürlük bir pratik bilgi değil mi? Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sebzeyi de ekliyoruz. Harika. Evet. Sebzeler ve makarna. Tamam, bir tek ıspanak kaldı. Evet. Ispanak şu anda çokmuş gibi görünüyor ama birazdan sönecekler. Orta sıcaklıkta biraz daha pişiriyoruz. Evet. Şimdi sönmesini umuyoruz. Sönmezse fazla ıspanak koymuşuzdur ama dert etmeyin. Birazdan sönecek. Bu esnada etrafı temizleyelim. Evet. Hazır. Mükemmel görünüyor. Şimdi isteğe bağlı olarak biraz daha baharat atabilirsiniz. Harika. Şimdi tadım yapacak birine ihtiyacım var. Sanırım herkes çalışıyor, o yüzden Zara'yı getireceğim. Zara, bir gel, denesene bir. Evet.
Hepsini tek başına mı yaptın?
Evet. Ve gerçekten merak ediyorum. Gerçekten.
Evet, ben de.
Çünkü dürüst olmalıyım. Biliyorsun karımın tariflerine göre yapıyorum ve bunu ilk kez yaptım. <laughs> Evet. Şimdi bir dene bakalım.
Çok koyma, fotoğraflara da bir şey kalsın.
Tamam. Doğru, sen daha çalışacaksın. Evet, çok koymayayım.
Daha fotoğraflarını çekmem gerekiyor.
Tamam, çok koymamalıyım. Daha fotoğraf çekeceksin. Abartmasana, çok cimrisin biliyor musun? Evet.
Adı ne bunun?
Tamamen aklımdan çıktı. Şey oldum, tavuk, ıspanaklı tavuklu makarna.
Aa,
Evet ve çok afilli bir adı daha var.
evet.
Şöyle, Chicken Florentina Pasta.
Oo, evet kulağa güzel geliyor.
Evet, daha afili geliyor değil mi kulağa? Evet, bence sen...
Duyduğuma göre zaten çok zeytinyağı koymuşsun.
Evet, bence acılı.
Gerçekten biraz daha...
Neyse, sonra denem. Ben acılı yağı daha çok severim. Ama önce bir dene bakalım.
Tamam.
Ve tamamen dürüst ol, cidden. Ama dürüst ol. Eğer bir hata yapmışsam insanlara söyleyebilirim ve onlar da aynı hatayı böylece yapmazlar.
Pekala. Dürüst olacağım.
Evet.
Ama önce bir denemem lazım.
Ben de birazcık deneyeceğim. Çünkü dürüst olmalıyım ki şu an açım.
Hı hı.
Sen yedikten sonra bunun özelliğinin ne olduğunu söyleyeceğim.
Bunda krema mı var?
Hayır, biraz biraz süt var. Hı hı.
Karabiberi az olmuş sanki.
Evet, ben de fark ettim şimdi. Ama bu zevk meselesi.
Evet.
Bana tuzu az geldi. Hop. Evet.
Evet ama onun dışında iyi.
Ama hoşuna giden ne biliyor musun? Sana söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Şöyle ki mantarların ve ıspanağın tamamen sönük olmaması senin hoşuna gidiyor. Ispanağın tadını tam alabiliyorsun, anladın mı?
Evet, evet.
Ve bu önemli bence.
Bence ıspanak biraz daha fazla olabilirdi.
Gerçekten mi?
Evet.
Aslında bayağı ıspanak var içinde. Bir de ne hoşuna gidiyor biliyor musun?
Ne gidiyormuş?
Makarnalar hamur gibi değil.
Evet.
Ve bu yemekteki asıl
Makarna.
olay şey değil. Yapılışı aşırı basit. Bundaki asıl olay ne biliyor musun? Makarnanın biraz biraz dişe gelmesi
Dass sie noch bissfest sind
Hı hı.
ve sebzenin de
und dass das Gemüse auch richtig
Bu bir tek tencere yemeği mi?
ölmemiş olması. Hayır, onu beceremedim.
Nee, das habe ich
<laughs>
Ve tavuk da güzel, güzel pişmiş ve sert değil.
Hı hı. Sert değil, evet. Sebze gibi.
Hı hı.
Kesinlikle.
Yanlış yapılabilecek çok fazla şey yok aslında.
Hı hı.
Tadı gerçekten güzel. İçinde bir de şey var, mantar var.
Hı hı.
Hı hı.
Bende tek bir mantar bile yok.
Hmm. Çok lezzetli değil mi?
Hı hı. Tadı çok çok iyi. Çok da sağlıklı.
Hmm. Kusura bakmayın, yemeğe dalmışım, sizi unuttum. Her neyse, bunu evde mutlaka deneyin. Çok çok basit. Püf noktalarının neler olduğunu gördünüz. Benim yaptığım gibi tarife göre yaparsanız hata yapma şansınız yok. Ben kesinlikle eğlendim. 5 dakika yine yetmedi. Çok fazla konuşuyorum. Bu yüzden hoşça kalın. Barilla'nın hikayesini anlatmış mıydım?
Pesto hikayesi mi?
Hayır, şeyli olan, sürekli hikayeler anlatıyorum değil mi?
Evet, epey anlattın.
Bir hikaye daha anlatabilirim.
Anlat bakalım.
Makarnanın aslında İtalya'dan gelmediğini biliyor muydun? Makarna Çin'den geliyor.
Hı hı.
Evet. Sonra 13. yüzyılda Marco Polo tarafından İtalya'ya getiriliyor.
Hı hı.
Tam adres vermek gerekirse Napoli'ye.
Aa,
Ve sonra Napoli'den tüm dünyaya yayılmış.
anladım.
Ve herkes hala makarnanın İtalya'dan geldiğini düşünüyor. Aslında Çin'den geliyor ama tabii ki en güzellerini İtalyanlar yapıyor.
Evet.
Evet ve bu yassı spagetti.
Hı hı.
Yassı spagetti linguine'nin aynısı.
Linguine.
Aynen. Ve iki önemli yer var. Bir Napoli'de böyle bir makarna olayı var, bir de Cenova'da. Bunlar sürekli birbirine kafa tutmuş.
Evet.
Diğerinden farklı olmak için sürekli makarnayı biraz daha değiştirmişler.
Anladım.
Yani yassı spagetti biraz farklı. Yuvarlak da değil, yassı da değil.
Kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor aslında. Ve o başka bir hikaye.
Bunun Barilla ile ilgisi ne peki?
Kendinize iyi bakın. Güle güle. Ha, hayır, kanala abone olun. Ve zile tıklayın.
Ve bir de zil.
Ama benim kanalım değil bu yani.
Evet. Bu uygulamada da var mı?
Ama neyse, karımın kanalına abone olun. Evet, daha sonra görüşürüz. Bana kin duymayın, diğerlerine kin besleyin. Başka birisine kin duyun. Aynen.
Evet.
Güle güle.
Güle güle.
Gerçekten lezzetliydi değil mi?
Evet, tadı güzel.
Yalan söylemene gerek yok.
Makarnalar biraz biraz fazla kalmış içinde.
Öyle mi? Ben öyle düşünmüyorum.
Değil mi sence?
Hayır, hayır, bu zevk meselesi.
Biraz daha şey olabilirdi.
Hiç
Daha iyi olabilirdi. Ama yine de çok güzel.
de dediğin gibi değil.
Değil mi?
Hiç de değil.
Bekle. Karım biraz daha diri bırakıyor.
Öyle mi? O zaman karımla çalış. Evet. Güle güle.